Rehbere bak ya. Bir tane bile kız yok. Rehber rehber değil, birinci Malatya Mekanize Eğitim Tugayı. Aferin ama geri zekalı Ekrem. Herif öyle gider yaparsan böyle pavyon çıkışlarında kız ararsın işte Ekrem.
Kardeş gireceğim mi?
Alıyor musunuz ki abi?
Bir dene. Sanki adam yiyoruz.
Doğru vallahi, geliyorum o zaman. İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar beyefendi. Biz şimdi niye böyle bir olay yaşadık ki acaba?
İyi akşamlar Zeynep abla.
Zeynep!
Abla bir sıkıntı mı var?
<laughs> Yok karışma sen, bu bende.
Zeynepciğim, geçen gün için teşekkür maksatlı aç karnını doyurayım diyorum. Tavuk boğalım mı?
Niye? Sansar mıyız biz? Eko sen kafayı mı yedin ya? Ben niye sen eski sevgilini kıskandıracaksın diye sana yemeğe geleyim?
Ya ne olur gel ya Zeynep, ne olur gel. Çok kötü yalancı durumuna düşeceğim bak ya.
Ay gelsem ne olacak acaba? Kız belki seni istemiyor işte. Böyle mutlu olamazsın diye söylüyorum Ekrem'cim. Hayatına devam et diye söylüyorum.
Ya ben mutlu olmak istemiyorum ki zaten. Ben neşeli olmak istiyorum. Baksana, şöyle bir çift olmak istiyorum işte. Belki de elli senedir birbirlerine aşıklar. Her hallerinden belli. İlk günkü gibi devam eden bir aşk. Dayı! Gel sana dondurma ısmarlayacağım, gel.
E, ver bakalım.
Ay ne kadar yakışıyorsunuz karınızla.
He, yok, o karım değil. E, dostum. Bir hafta önce Facebook'tan düşürdüm.
Neyse ya. Aşkın yaşı olmaz zaten dayı.
Ne aşkı ya? Biz öylesine takılıyoruz.
Allah Allah. Dondurma dondurma vermeyelim biz bunlara ya.
Söz vermiş bulunduk Zeynep, ne yapalım? Buyur dayı. Teyzeciğim sana da geliyor, hiç merak etme.
Yok ben almayayım. Sağ olun.
Keçi sütünden mi, inek sütünden mi bu? <laughs> Ya alerjim var benim.
Benim sütümden. Benim sütüme mi alerjim var? Nereden bildin benim sütümü ya?
Adam ölüyor ya, adam ölüyor, bir şey yap. Allah'ım küçücük tatlı bir keçi bir adam nasıl bu hale getirir Eko?
Şu an nefes alamıyorum. Buna hemen bir boğazına bir delik açmam lazım. Külah ver.
İyi günah benden gitti.
Sakin ol amca. Sakin ol, benimle kal. İşe yaramıyor, adamın boynu kırıldı.
Öyle olmayacak Eko, suni teneffüs yap. Yap. Dilini kullanma ama dayıyla öpüşüyorsun şu an.
E, sapık mısın nesin?
Teyzeciğim, siz bu akşam kavurma mı yediniz? Ağzıma acı acı kuyruk yağı tadı geliyor de.
Tamam ulaşma, bırak o zaman, ölsün ikisi de Allah aşkına ya.
Aa, dayı beni yemeye çalışıyor. Aa! Doktor, doktor yaşayacak mı?
Yaşayacak ama dudakları kaybettik.
Yapmayın.
Sünni teneffüs yapacağım diye adamla yarım saat öpüşmüşsünüz.
Dişler umduğum gibi gitmedi doktor. Buyurun.